<laughs>
Merhabalar. Hilsu karşınızda.
Birbirimize hediye almış bulunduk. Swarovski'den parlaklığımıza, ışıllığımıza daha da ışıltı katmak için.
Işıl ışıl. Işıltı katacak.
Hadi başla.
Çok güzel şeyler seçtiğimi düşünüyorum. Buna başlayalım.
Oh. Oh my god.
Evet.
Mor.
Mor bir parça.
Mor var. Şöyle hilali üstünde taşımak güzel olacak.
Çok yakıştı bu arada.
Küpe çok hoş. Bayıldım. Ay.
Second one.
Hem de yeşil kutuda.
Zaten.
Oh my god. Ben hepsini takmak istiyorum şu anda ya.
Takayım mı sana?
Çok sevinirim. Aşırı güzel.
<clears throat> Asalet, duruş diye. Sueda Uluca.
Çok güzel. <laughs> Ah, bir tane daha.
<laughs> Ve third one.
Ben konuşmuyorum. Işıltısı konuşsun. Çok güzel. Ay bunu kombinlemek için sabırsızlanıyorum. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Gümüş parıltısını sevdiğini bildiğim için açıkça konuşayım, ben de bunu takarım diye e, o da arkadaşım olarak da sana aldım.
Evet. Yes. <gasps> Wow. Çok iyi. Takmak istiyorum şu an. Nasıl oldu?
Çok güzel oldu.
Seçimin için gerçekten ayrıca mutlu oldum. Gümüş seçtiğin için.
Son hediyeme geliyorum.
Teşekkür ediyorum. Wow.
Evet. Yani küpe sayılır.
Güzel bir takım seçmişsin.
Ear cup olarak da kullanabilirsin.
Hmm.
Bunu böyle kulağının şu gibi kısımlarına takıyorsun.
Çok güzel bir seçim. Şöyle göstermek istiyorum.
Çok güzel. Bizim takılarımız olaraktan çok teşekkürler.
Evet. Ben de teşekkür ediyorum. Sizin de yeni yılınız sağlıklı, parıl parıl.
Işıltılı, mutlu, huzurlu olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.